Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki lezzet bir arada çok güzel bir tarif hazırlıyorum. Karamelize şerbetli çikolatalı etimek tatlısı. Herkesten tam not alan bu nefis tatlımın dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifime öncelikle karamelize şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Derin bir tencereye 1,5 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Ve şeker eriyip karamelize olana kadar ara ara karıştırarak şerbetimi hazırlayacağım. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü 250 mililitredir. Yeni gelen takipçilerim için şunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi ara ara karıştırarak şekerin tamamını erittim ve istediğim kıvama geldi. Daha fazla bekletmeden dikkatlice şerbetimin suyunu ekliyorum. Bu aşamada ocağın altının mutlaka kısık olmasına özen gösterin. Aksi halde şeker patlar ve yanmanıza neden olabilir. Karamelize olan şekerimin içerisine 1,5 su bardağı suyu ekledim. İlk etapta şeker taş gibi olacak. Bu gözünüzü korkutmasın. Karıştırmaya devam edin. Kısa sürede şeker eriyerek şerbetiniz hazır olacaktır. Karamelize şerbetim artık hazır. Hemen ölçü kabımın içerisine boşaltıyorum ve diğer yandan kare büyük boy borcama tuzsuz etimeklerimi diziyorum. Ben tarifim için bir paket etimek kullandım. Eğer daha büyük ebatta borcam kullanırsanız 2 paket etimek de kullanabilirsiniz.
Etimekleri borcama dizdikten sonra sıcak şerbetin tamamını üzerine boşaltıyorum. Etimekler şerbetini çekerken diğer yandan tatlımın kremasını hazırlamaya geçiyorum. Farklı bir tencereye 1 litre süt ilave ettim. Üzerine 2 çay bardağı un ve 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifim için kullandığım çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. İçerisinde hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde kremamı karıştırarak pişiriyorum. Krema kıvam almaya başladıktan sonra içerisine bir paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Kaynadıktan sonra ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Şerbetini güzelce çekip yumuşayan etimeklerin üzerine hazırlamış olduğum kremayı boşaltıyorum ve her tarafını eşit bir şekilde düzeltiyorum.
Ardından tatlımı dinlenmesi için en az 1 saat boyunca buzdolabına kaldırıyorum. Son olarak tatlımın üzeri için çikolatalı ganaj hazırlayacağım. Bunun için uygun bir sos tavasına bir paket sıvı kremayı aktardım. Üzerine 100 gram sütlü çikolata ekliyorum ve karıştırarak ganajımı hazırlıyorum. Sizler dilerseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ben sevmediğim için sütlü çikolata tercih ettim. Bir saatin sonunda tatlımı dolaptan çıkartıyorum ve ilk sıcağı çıkan ganajımı tatlımın üzerine boşaltıyorum. Yine her tarafını eşit bir şekilde düzelttikten sonra tatlımı iyice donması için en az 2-3 saat boyunca buzdolabına kaldırıyorum. Eğer vaktiniz varsa bir gece dolapta bekletmenizi tavsiye ederim. Aksi halde keserken çikolata ve krema birbirine karışacak ve kötü bir görünüm olacaktır. Yaklaşık 3 saat buzdolabında beklettiğim tatlımı çıkartarak dilimlere ayırıp sizlerin sunumu için hazırlıyorum. Çok hafif, çok da pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Tatlımı dilimledikten sonra üzerine pasta simi serperek süslüyorum. Sizler dilediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Alışılmış lezzetlerden sıkılıp farklı, gösterişli ve de pratik bir tarif arıyorsanız bu tarifim tam da sizlere göre. Komşu çatlatan, tarif sorduran, çok da beğeni alan bir tatlıdır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.